Herkese merhaba. Çiçeklerin Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, buradaki telgraf çiçeğimin bakımını yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi e, kurumuş yaprakları çok fazla. E, tomurcuklandı, tomurcukları kurudu. Bunlar açmayan tomurcuklar. Şöyle önce e, ekstradan ben bir altına saksı koymuştum. Onu çıkartalım. E, şöyle gördüğünüz gibi artık e, çiçeğim benim saksımı değiştir diye bağırıyor. Gördüğünüz gibi evet. Şöyle. Önce kurumuş yapraklarını almak istiyorum ben. Bir yandan da bilgi vereyim çiçeğimle alakalı. E, telgraf çiçeği e, sukulent özelliğe sahip bir e, bitki. E, sukulent özelliğe sahip olduğu için çok fazla e, sulamayı e, seven bir bitki değil. Yani kaktüs gibi. E, haftada e, bir sefer sulamanız yeterli. İşte kış aylarında on beş günde bir sulayabilirsiniz. Yaz, yaz aylarında e, haftada e, bir kez sulayabilirsiniz. E, baktığınız çok e, toprağı kuru. Hani haftada iki kez de sulayabilirsiniz. Bu sizin tamamen e, ev koşullarınıza bağlı sulaması. Ben haftada iki sefer suluyorum. Çok güneş alan bir yerde olduğu için. Temiz, temizlemesi bayağı bir uzun sürecek. Şöyle. Hatta fazla kurumuş yerleri şöyle keseceğim. Şu biraz kırılmış, kendiliğinden koptu. Şöyle bunu tekrardan dikebilirim.
Şöyle fazlalıkları alacağım. Telgraf çiçeği çiçek açan bir bitki türüymüş. Ben ilk aldığımda bilmiyordum çiçek açtığını. Bol güneşi de seven bir bitki türü. Ee, çiçek açtığında şöyle çiçekleri var. Güzel beyaz çiçeklere sahip. Şöyle fazlalıklarını makas yardımıyla alıyorum. Ben daha önceden e, bundan başka saksılara e, kök almıştım. Başka başka saksılara diktim. Şuralardan kesmiştim. Belli oluyor. Çok fazla bakımsız kaldı. Fırsat olmadı. Bu açmayan çiçeklerden kaynaklandı. E, tomurcuklanıyor ama bir tane içinden bir tanesi ya da iki tanesi açıyor en fazla. Daha sonra diğerleri de kuruduğu için böyle oluyor. Yani bu kadar tomurcuklanıp da açmaması tabii hayal kırıklığı. Çiçek bakması terapi gibi insanı mutlu ediyor. Yalnız evi biraz kirlettiği ve döküldüğü için tek dezavantajı bu. Yani açtığı çiçekleri görünce insan ayrı bir mutlu oluyor. Bunun bakımı çok zor değil aslında. Kolay bir çiçek. Ama tabii ben uzun süre bakma fırsatım olmadı. Bakamadım. O yüzden böyle oldu. Biraz da video çekmek adına dokunmadım.
Özellikle yaz tatilinde çiçekleri nereye bırakacağım derdi olanlar için güzel bir çiçek. Evinizde güzel açacaktır. on beş gün bir ay sulanmasa da yani niye beni sulamadın demez. Öyle de bir çiçek. Çok da masum, hoş görünüş, hoş görünen bir çiçek. Bakımı çok kolay. Şöyle köklerini alacağım. Evet, gelelim saksından çıkartmaya. Şunları mecbur alacağım çünkü çıkmayacaktır. Biraz köküne zarar vermiş oluyorum. Ama başka şansım yok. Şöyle bir kullanmadığınız kaşık yardımıyla çıkartabilirsiniz. Ben tahmin etmemiştim bu kadar çok köklendiğini. İlk aldığımda çok küçüktü. İnternetten almıştım. Umarım köküne <laughs> zarar vermemişimdir. Evet, çıkarttım ben saksıdan, ciddi anlamda kök oluşturmuş. Ben tahmin etmiyordum bu kadar kök oluşturabileceğini. Şöyle biraz köküne zarar vereceğim bu bitkinin. Ee, bu şekilde şu üstündeki kökleri alacağım. Umarım sıkıntı olmaz. Şöyle kök kısmını atmak istiyorum.
Ne yazık ki başka şansım yok. Şöyle. Şunları da temizleyeyim. Tekrardan başka bir saksıya dikmek istiyorum. Çünkü ben saksı değişimi yaparım diye düşünüyordum ama yani bu kökle olmayacak gibi. Saksı değiştirmediğin zaman da tam zamanında böyle sorunla karşılaşıyoruz. Biraz fazla uzamış. Ben cam kenarında büyüttüğüm için e, çok sallanan bir şey istemiyorum. Sallanmasını istemiyorum çiçeklerin. Yani eğer sizin fırsatınız varsa böyle bir bitki alıyorsanız yukarıdan, tavandan saksılar var. Bağlayabileceğiniz bir alan varsa orada bakarsanız daha güzel olur. Benim öyle bir imkanım yok. Saksı değişimi yapacaktım. Saksı değişimi yapamıyorum. Ne yazık ki. Tekrardan köklendirme gibi bir şey oldu. Tekrardan köklendirme yapmış olacağım. Şöyle, şöyle bir saksı aldım. Saksım var. Toprak seçimi, e, bu şeyli bir saksı, drenajı olan bir saksı. Özellikle sukulentlerde, yani sukulentler çok fazla suyu sevmediği için drenajı iyi olan saksılar tercih edin. Ben drenajı, drenajı olan bir saksı tercih ediyorum. İçine de e, Sukulent toprağı ya da kaktüs toprağı koyacağım. Bu toprak daha geçirgen bir toprak. Suyu barındırmıyor, tutmuyor içinde. Köklerin uzamasına daha e, kolaylık sağlıyor. O yüzden bunu tercih ediyorum ben. Köklendirmesi de çok kolay bu çiçeği. İsterseniz suda bekletebilirsiniz. İsterseniz de direkt dikebilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Şöyle. Tabii biraz uzun sürer bunun köklenmesi. Tekrardan şu fazla kısımları alıyorum. Temizlenmişken tam temizlensin. Biraz boyunu da kısa tutacağım. Yapraksız kısımlar güzel durmadığını düşünüyorum. Evet. Bir iki santim kök kısmını toprağın içerisine itebilirsiniz. O zaten köklenecektir toprakta. Şu an durmama sebebi toprak biraz nemsiz, susuz olduğu için tutmuyor. Biraz da yumuşak bir toprak. Muhtemelen bu çiçeklerin açmama sebebi de köklerin çok fazla yer kaplaması.
Şöyle eskisinden daha güzel oldu. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi daha canlı mor. Evet. Çiçeğimiz yeni saksısında daha güzel duruyor. Evet, ilk suyunu da verelim. Susuz bırakmayalım çiçeği. Biraz fazla suladım ki. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.